Şimdi burada malzemeler var. Şu üst taraf şabut için popperlar. Şu özellikle favori. Her avda garanti. Hep su üstü. Şunlar biraz dalarlı. Aşağıdan geliyor. Silikonu bu sene daha hiç deneyeceğim ilk defa. Zannetmiyorum ama. Asıl olay şunlar. Bunlar avcı kaşıkları. Büyük balıklar için. Her rengi var. Başka şu vibrasyonlar Wily. 8,5 gram. Bir de derin yerler için 21 gram var ama bunlar çok iş yapmıyor. Bunlar yani aksiyonu bozuluyor. Hafif oldu mu güzel oluyor. Şu olay şu. Bu efsane bir şey. Bununla boş dönmezsiniz yani. <clears throat> Şundan bir tane daha vardı. Bir dakika. Bu değil. Hangisi o? Şu. 18 gram. Bu suyun 1 metre altından geliyor. Yani şabut avı için. Çok güzel. Şunu da daha bu sene deneyeceğim. Hiç denemedim ama şabut da iş yapar bence. Birebir sahte balık gibi duruyor. Genelde ama yani garanti olan şudur. Şu kuyruğu dönen traktör. Ya bundan her zaman 2-3 tane yedek var çantada. Bunda hayatta boş dönmezsiniz yani. Balık varsa. Dur dur dur. Şu hayatta var ya boş dönmez. Çantanın kaç gözü var? Şunları açayım mı? Sığar mı? 5 2, 4, 6, 7. Neyse bu çantada gerek yok. Dur, şunu da çıkarayım. Pat pat popper. Başlattın mı? Tamam. Şimdi çantamızı hazırlayalım.
13 gram traktör popper. Bunlar bu çantada olmazsa olmaz yani. Burada şabut balığı için. Bunlar çok güzel kovalamalar oluyor. Yine aşağı gelsin. Bundan iki tane koyacağım. Her zaman yedekli. Çünkü kopuyor, çok takılıyor. Bu tarafa şu silikonu koyacağız. Şu çok güzel bir yağ. Bunu da çıkalım. 18 gram, 13 gram. Yani su üstülerin hepsi güzel çalışıyor. Koyduk. Şimdi buraya şu balığı açayım. Bunu aldım ama hiç denemedim. Bu biraz küçük. Değişik. Bakalım. Kapanmıyor, göster. Şimdi diğer taraf, bu taraf şey hep derin. Yani bu şunlar hem çabuk alıyor hem levrek şey turna için. Her rengi var, her çeşidi var. <clears throat> Tabii vibrasyonlar. Şu ikisi zaten efsane. 8,5 gram. Ne kadar hafif olursa o kadar iyi. Şu ikisini denemedim. Bunlar 14 gram ama nasip olursa deneyeceğiz. Şu 7 gram. Bu çok güzel bir kaşık ama rüzgarsız bir hava olması lazım. Yoksa atılmıyor. Bunu da şu araya koyalım. Bu da jig kaşığı. Bunda da güzel balık aldık. Bu kadar. Şimdi bunlar da şabut takımları. Şu alttan gagalı. Sezonda çok güzel şabut balığı yakalanıyor. Bunda çok iş yapıyor. Şu da öyle alttan gagalı. Bu ikisi efsane. Şu biraz su üstü. Bunu yani çok denemedim. Ama çantada dursun. Şimdi bu ikisi sürekli zaten yanımızda. Şunlar da yedek kaşıklar. Şimdi burada balıklar 150 kiloya kadar büyüyor. 150, hatta daha fazlası da. O yüzden şu kaşıklar, bunlar turna kaşığı, dip attığımız için Balık yakalandığında kaya altına giriyor. Bunları takıp koparabiliyor. O yüzden çantada çok yedek olması lazım. Özellikle o turnada bir sürüye denk geldiğin zaman mesela bir tane koptu. Hemen ikinciyi takıp hiç beklemeden artık o sürü dağılmadan ikinci balığı almak lazım. Şunlar, şu iki renk çok güzel. Şunlar da şabutun yedekleri. Büyük şabutlar da çok koparıyor oltayı. Mesela geçen sene ben attım. Hani nasıl bir hayvandı görmedim bile. Aldı götürdü. Bunları da çantaya koyuyoruz. Bir de olmazsa olmaz leader misina bu 0.30 bundan leader yani şok için kullanıyor. Sadece 1 metre 2 metre herhalde. Bu yani şabut için gerekli. Şabut ip misinayı görünce almıyor. O yüzden bu da çantada olacak. Budur. Bu yeni aldığımız çantamız. Burada kamış koyma yeri işte. Çok gözü var özellikle. Yerleştirelim. Şu kesinlikle ana malzeme. Yani bu her zaman elinin altında kolayca ulaşılacak. Şu göze koyacağım. Hemen önünde. Bunda da şabut aksesuarları var. Dediğim gibi. Buna bir kutu almamız lazım. Biraz yıpranmış. Şu yedekler de mutlaka ve mutlaka çantada olması lazım. Dediğim gibi yani bir sürüye denk geldiğinde veya genelde zaten sürü halinde sürü bulursun öyle alırsın. Bunlar çok kopar. Yani olta çok fazla kopuyor. Turna çok koparıyor. Şabut gene nispeten şey de. Yani şimdi diyeceksiniz hiç kalama ayarı falan yapmıyor musun? Kalama ayarı yapsan da yani kayaya, kökeğe bir yere takıyor hayvan onu. Şu misinamızı da yerleştirelim. Fazlasını keseyim. Bu leader'ı mutlaka takın. Şey, özellikle şabutta mutlaka mutlaka takılması lazım. Yani hayvan misinayı gördü mü gelmez. Güzel hafif bir çanta ya. Ben beğendim. Bunu koymak için yer de vardı. Evet şurada. Pense yeri. Buraya da koyulabilirmiş. Burada ekstra bir göz daha varmış. Buraya da telefonu işte sigarayı çakma. Burada da ekstra bir göz var. Güzel.